Kanka. Tam ortaya.
Bekle.
Bekle.
S yap biraz.
Hazır koş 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 koş.
seksen kilo dur atla.
Birlediğim yere doğru hazır. Tor attım. Atles vur yere. Gel sağdan. Gel sağdan.
Vuraça dön, Vuraça. Gluton, gluton, gluton.
Oğlum yalnız.
Koş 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 koş. Koş lan.
Bende desler.
Hazır.
Atles bana vur.
Gel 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 gel.
Vuraça yürü, Vuraça yürü Malisli içindeki. Aldı mı?
Ha bak burada biri var.
Tilt attım, koşuyorum.
Burada kesecekler bizi.
Vuraç, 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 Vuraç.
Giriyorum Miraç'ın içine. Atles.
Torla. Vur yere.
Attı. Hadi.
Aldı mı?
Gel. Gel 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 gel.
Dön Pride'a. Aa, Gluton geri gelmiş.
Gene toplandı lan Press sekiz.
Malisli.
Süperle vur.
Ömer be. Kestiniz mi adamı?
Dur ona bir ampul yapayım.
Ee, torlu vur yere.
Abi o kadar da değil be. <laughs> O kadar da değil yani.
<laughs>
Gene to bak önüne topla, önüne topla, önüne topla.
Hazır. Hazır Atles. Atles. Vur yere.
Tamam daha Ömer'leri vurmayız ya.
Vur yere. Kes burayı da kes burayı da. Gel buraya gel buraya buraya buraya.
Aldım kür.
Aldım onu.
dokuz yüz altmış.
Ölmeyiz. Okan abi gel.
Kür. Miran, Miran Bey, Miran Bey, Miran Bey Malisli.
Süperle. Gel soldan. Gel soldan. Gel soldan. Okan abi gel. Okan, Okan abi gel. Kaptırıyor. Bir tane ezik gördü mü var ya ona yapışıyor.
Yok onu ben de vurmayayım dedim bilerekten vurmadım.
Abi ona vurma buna vurma. Anıl oyuna bak Anıl öleceksin orada.
Bir dakika.
Farmcı kalmıyor abi bu sefer. Bütün farmcılar burada.
Bu şeyler.
Var mı Berkay orada?
Kanka var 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 var. Ama üç dört kişi gel.
Bekle.
Bak bekledim.
Bizim arkadalar mı lan acaba bunlar?
Gel gel gel. Bana gel. Diğerleri nerede?
Torlu. Torlu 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 kes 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 kes.
Malisli birli.
Kanka Bıraç'a vurmamamızı rica ediyordu arkadaşlar.
Kim rica ediyor?
Taycanlar değil mi onlar?
Şeyler Santa Cruz'lar. Benim T S onda kalmış.
Kolay gelsin. Bizim bu iş fazla uzun sürmeyecek bu aksiyon bizim yoksa.
Hazır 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 hazır. Despen Alke'de. At vur.
Atlas vuruyor Okan abi. Gel.
Benim T S onlarda açık kalmış da öyle oradan ulaştılar amına koyayım.
Ee,
Yakında N C S basın. Klan değişin amına koyayım ne?
Ben de ne güzel.
Abi ona vurma, buna vurma. Sonra da da
kime vuracağız abi biz ondan sonra? E C Z'de onlar da bize vurmasınlar gördükleri zaman.
E, vurmazlar mı?
Vurmazlar herhalde bu laftan sonra.
Nereye vurmuyorlar amına koyayım?
O pek ayrı bakma bizimki şu an aksiyon.
Onlar diyor ki biz X P'deyiz diyor. Yani farmda olsak tamam diyor. Aynısını diyorlar abi.
Kasmasın X P.
Yarın krallık seçimi var, kasmasın, doğru diyor.
Esnafta kalsın. Ne istiyor kanka kralla?
Rap, rap beş, rap beş ya da on istiyor olabilir.
bana oy vereceksiniz.
Söyle ama bize oy versinler, kesmeyelim.
Kanka giriyorum. Ego, ego yine dolmuş.
Hazır.
Girdim.
Okan abi. Hazır.
Tamam, Gluton'a da ellemeyin o zaman, millet X P'sini kassın.
Hazır. Torlu vur yere.
Aldım kür.
Aşağı topluyor. Gel beni gör.
Miran Bey'i tut. İlk Miran Bey'i kes. Kör atacak.
Torlu. Aldım bir boş onu.
Fulledim.
Bırak. Teklini aldım.
Kür.
Stop watch.
Gel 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 gel. Soldan gel. Gel gel Berk.
Sola topluyor bak Miran Bey. Malisli. Varyonun içinde.
Gel la gel gel. Bir bok
Taşın dibi lan, taşın dibi, taşın dibi Alki.
Torlu. Vur yere.
Okçulara gittim kanka.
Nereye gittin?
Montek.
Ben de attım. Ay, kürünü aldım. Devam et. Gelsene sağdan gel gel.
Stel gel stel.
Oynatıyorlar amına koyayım.
Berkay.
Miran Bey, Miran Bey, Miran Bey, Miran Bey, Miran Bey. A H V binbaşı.
Ya kanka bir dur la.
<laughs> Çok heyecanlı.
Amına koyayım komodo sen ver o zaman ya. Berkay bir ton atsana baksana şeye.
Dur dur ben yan çardan bakıyorum.
Bizim arkaya gidiyorum kanka ben.
Dur ben yan çardan bakıyorum.
Yo yo gittim bile gittim bile. Amına koyayım oraya kadar nasıl geleceğim şimdi gittim de.
Kanka bizim burada bizimkiler var. Bir parti darlamasyon var.
Bu darlayanları kesebiliriz ama kanka kalabalıklar. Ama bizimkiler de kesiyor onları.
Uf uf. Kanka kanka bak içlerindeyim.
Atlas Okan abi. Steli Atlas.
Arkadayım ben.
Torlu vur.
Okan abi soldan gel. Soldan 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 soldan. Okan abi beni gör. Atles.
Kim oynayacağız?
Gel gel buraya gidiyoruz gel.
Kim var bizde? Kimse yok ki.
Önüm var, önüm var, önüm var. Yetiştim.
Malis'le vur. Adam duruyor lan. Yere vur ölür o.
Herkes sağ taraf.
Körüm.
Torlu önün.
Aldım kür.
Okan abi buraya yere ölürler. Gel şimdi buradan buru şeye Pride'a.
Kanka bir bence bir dakika E S ver. Köşede bir yerde. Toplansınlar.
Tamam kanka bak buradan gidiyoruz ya onlara müsaade ediyorum aslında.
Ama
Pardon geldim. Arkanızdan geliyorum.
Diğer varıyor da bekle burada.
takıntıların takıntılısı.
Sen git bir bak. Arif.
Git bir bak git bir bak.
Hemen kanka. Ama Grutton dolmuş. Vurmadık mı?
Yok yok gene X P kasan elleme kankası.
Arkadalar galiba. Arkada taşın oraya bak. Arkada bak.
Gel gel taşın oradalar gel. At bana des.
Bunun elinde serpent nasıl var lan?
Ufuk seni çara basıyorum ikidir amına koyayım.
<laughs>
Kimse kalmadı. Berkay orada kim vardı?
Kanka bizim oralar boş da şey dolmuş şu an biraz.
Narcin, narcinleri vuralım mı kanka?
D K.
Tamam geliyoruz D K'ya doğru.
Branch'ta narcinler varmış. Vurak mı? Ne diyorsunuz?
Gel gel. Gel.
Dur bakayım.
Alke?
Gel gel bırak.
iki üç kişi var. Bunları ben tek tek keserim amına koyayım. Bekliyorum sizi geliyorsanız Ayki.
Geliyoruz geliyoruz. Sudayız.
Kanka gitti hepsi amına koyayım. dört beş kişi kaldı. Aa, arkası, arkası da var.
Kimse
Bak bence.
saldılar, daha görev yapmayacaklar bence.
Büyük ihtimal bizim orada yapacaklar. Bekle.
Aa alt var, alt var, alt var. Ayki.
Alta koş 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 koş. Destar Moonlight hazır.
Çabuk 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 beni tut. Hepsi A F K.
Hazır. Atles. Torlu vur yere. Uy. Okan abi ne yaptın?
Yukarı çıkıyorum hemen.
Yavaş be takıntılı adam.
Maleste.
Gel gel bırak gel.
Ayke, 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 Ayke bizim bizim D K, bizim D K.
Tonat ton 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 ton.
Tom mu atalım?
Tonat, tonat.
He tonat gel.
Velatanlar bu tarafta.
Nereye? Arka yap ya.
Okan abi neredesin?
<laughs> Hatta Okan abi gel gel ton at bir daha direkt arkaya düştü.
Birisi sakladı.
Tonat abi tonat. Tonat at desin abi beni gör.
Boş ki bura.
Bizim Pride'a mı gittiler acaba?
Oo burada var.
Bekle bekle. Bekle bir tur.
A F K bunlar değil la P K atıyorlar bunlar. Amına kodum.
Otur, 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 otur. Sağda Nothing May'ı gördün mü kanka?
Sola git.
Malisli. Aldım kür. Aldım bir daha kür.
Ba bir tane mage kaçıyor. Abi mage bu presmiş. Değil mi şu soldaki preste kanka? Uzayım mı? Rezleyecek onu. Bekliyor burada. Des atarsın bana.
Kanka tekli kürünü attım mı?
Torlu önün. Bu Vasfi çıldıracak.
Ay ananı s-
<laughs>
Vasfiler mi onlar?
Tonat yedisinse gelsene be.
Attım yedi sinse geç.
Sana da full koordinat geliyor amına koyayım.
Ver.
Priest Malisli.
Süperle. Yere vur ölecek abi. Yere vur.
Hayır ben keseceğim onu.
Berkay'ı
beş kişi kestim amına koyayım ölmeden.
Gel gel T P Meş diye birisi var lan gel.
Neredesiniz?
Ağacın üstünde lan, ağacın üstünde şuraya yere vursana Okan abi. Kafama gel bir yere vur abi. Vur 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 vur. Irk var lan orada, vur vur vur.
Ay amına koyayım. Ne yapmış orada?
Malisli. Öndeki birli. Bunun çarıydı o.
süperle. Tonat B bire gelsene. Tonat B bire gel. Çabuk. Tonat. Randoma koş. Randoma koş. Randoma koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hazır. Torlu. At. At de sur oraya. Teklini aldım Berkay.
Fulledim.
İkinciyi aldım.
Malisli. Priest Black. Kür aldım.
Süperle. Süperle. Teklini aldım. Devam et.
Fulledim. Fulledim. Berkay neredesin Berkay?
Ah.
Malis'te direkt.
Malisli.
Torlu önün.
Müze.
Süper.
Malis.
Yere vur öldü Okan abi.
Randomdayım. Direkt desol desol desol.
Malis Lovak Body. dokuz yüz altmış.
Ömer P M atmış bana. Marjinleri vurak diyor.
Kim?
Kim diyor?
Boş ya.
Ya kanka vurmayalım boş ver. Tekini aldım Ömer. Şey Ömer'e.
Kanka oraya vurursak onların çarları da vurmamız lazım. Gerek yok o yüzden.
Kimsenin aklıyla iş yapmıyor boş ver.
Gittik iki üç kere vurduk zaten. Adamlar şey demiş. Vurmayın demiş.
Gel gel.
Evet. Takıntılı Bey. Random geldi tekrar.
Marjinlerle
Random. Aldım Berkay.
Dön dön. Devam et buradan tepeden yürü.
Akvodi Malisli. Aldım kür.
Devam et yukarıdan yürü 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 yürü. Gel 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 bırak la bırak.
Alki'yi bulamıyorum amına koyayım.
<laughs>
Ama Ufuk'u takip ediyor bütün parti.
Ben onların peşinden gittim oğlum. Malisli su, Sukupit. Otur kalk yok farmcıya.
Amına kodumun S C'si bitecek zamanı buldu.
Bizim kanal değil miydi bu da?
Akvodi
Git geldi.
Gel gel abi gel bırak gel. Gel.
şeyler dolmuştur, slotlar dolmuştur go. Zaten Şükrüler vuruyor şeyi may şampiyonları.
Şükrüler maşallah.
Ayke ben çıkıyorum.
Ay Şükrüler narjinleri vuruyor zaten sürekli.
Asasınız var zaten ya. Ayke ben kaçıyorum. Asasınız var zaten. Girer o, tamam.
Tamam kankacığım görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka.
Kastın mı N P'yi?
Vallahi. Ne?
N P kasıldı mı?
Ha on K oldu kanka.
Tamam.
on iki K olmuş hatta. Hadi görüşürüz kanka.
Taksi parasını alalım kanka.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi adam.
O kadar N P taksi yaptık.